İsmim Talip Baştu. Emekliyim, asker emeklisiyim. Erzincan'da ikamet etmekteyim. Daha önce arıcılık kursuna geldim. Şimdi de bilgisayar kursunu takip etmekteyim. Teknolojinin şeylerinden yararlanmak için öğrenmek istedim. Evde boş boş oturacağım zamanım da çok. Onun için halk eğitiminin bu vermiş olduğu kursa katılmak istedim. Katıldım. Güzel şeyler de öğreniyoruz.
Merhabalar, ben Yavuz Kaya. Topografım, işim dolayısıyla bilgisayar sertifikasına ihtiyacım vardı. Bunun için Erzincan Halk Eğitim Merkezi'ne başvurdum ve kursa başlayarak Erzincan Halk Eğitim Merkezi'ne teşekkür ediyorum. Hani böyle bir imkanı sundukları için.